Merhabalar efendim. Gerek bölgesel, gerek küresel gelişmeler öylesine hızlı ve öylesine insanlığın canını, e, malını, neye sahip ise her şeyini elinden alacak şekilde bir gelişme içine, bir tempo içine girdi ki maalesef e, sanata gerektiği kadar zaman ayıramıyoruz. Maalesef siyasetten istesek de uzak duramıyoruz. Çünkü Çünkü dedim ya, gerek bölgesel olsun gerek küresel olsun ülkemiz bu olayların, bu bir dairesel döngü ise tam da orta yerinde, tam da merkezindeyiz. Her ne kadar savaş başka bölgelerde devam ediyor gibi görünse bile amaç önemli, fikir önemli. Bize ne söylenirse söylensin, söylenenin ötesinde, söylenenin üstünü örtecek gerçeklikler bizden gizleniyor. Söylenen kocaman bir yalan. Söylenen vaatler hiçbir yerine getirmeyecek vaatler ve de sadece diplomasi denen bir oyalama taktiği. Efendim, aslında benim bugün niyetim İnci Aral'ın yazdığı Yeşil adındaki romanı sizlere anlatmaktı. Okudum, çok da güzel. Neden güzel biliyor musunuz? Tam da yaşadığımız dönemi anlatıyor. Son yirmi yılı anlatıyor. Ve de alt başlık olarak İnci Aral hanımefendi Yeni Yalan Zamanlar olarak koymuş alt başlığı. Çok da doğru. Yeni Yalan Zamanlar. Çünkü akademisyenlerin post-truth dediği, yani gerçeklerin yalan olduğu, daha doğrusu gerçeklerin bize gerçek diye yutturulanların asla bildiğimiz gerçeklikle alakası olmadığı bir dönemden geçiyoruz. Şimdi izninizle onu bırakmak istiyorum. İzninizle bırakmak istiyorum. Çünkü çünkü şehitlerimizden sonra içimiz kan ağlarken, yüreklerimiz yanarken ve de hop oturup hop kalkarken söylemek istediğim bir şey var. Evet, konu başka, bir zümrüt tablete getireceğim konuyu, onu anlatacağım size ama ona geçmeden önce bu e, gerek İsrail'in gerek Orta Doğu'da, Mezopotamya'da her kim konuşlanmış ise, hangi devlet, hangi ülke, ülke gerek gemisiyle, gerek uçağıyla, gerek e, paralı askeriyle gelmiş olursa olsun. Aslında, aslında kafalarında iki e, proje var. Düşünce bile değil, iki proje var. Bir tanesi o Büyük Orta Doğu dedikleri, işte belli ülkeleri kapsıyor, belli ülkelerden toprak alacaklarmış sözüm ona. Çünkü her şey onların istediği gibi oluverecekmiş sözüm ona. Bizlerin ya da bizim gibi ülkelerin, Türk dünyasının ne düşündüğünü, ne yapabileceğini Ne yapabileceğini diyorum, bakın ne yaptığını değil, ne yapabileceğini hesaba katmadan kendilerini avutup duruyorlar. Bir de başka bir ismi var efendim, e, teolojik bir boyut katmışlar. Diyorlar ki Arz-ı Mevud, diyorlar ki bize bu toprakları Tanrı vaat etti. Size Tanrı toprak falan vaat etmedi ya. Toprak niye vaat etsin? Tanrı'nın toprakla ne işi olur? Sen adam gibi e, dur. Sen dünyada adam gibi, insan gibi, insan gibi yapman gerekeni yap. Zaten o toprağa sahip olursun ama kimsenin toprağının üstüne e, tacizde bulunup konmaya kalkmadan. Arz-ı Mevud dedikleri bana göre bir kehanetten öte, bir kahinin söylediklerinden öte, bir dogmadan öte hiçbir şey değil. Ve de yaptıkları yine bana göre bir simya. Gözümüzü boyamaya çalıştıkları bir simyacılık yaptıkları. Ee, Kur'an, Kur'an diyorum çok pardon. Onların kitabında, Tevrat'ta ya da dönelim diğer kitaplarda, Zebur'da, İncil'de ne yazıyor olursa olsun siz bunlara kendi dogmanızı ve de yüzyıllardır süre geldiği gibi kiliselerin yaptığı gibi ya da diğer mabetlerin ya mabet e, nasıl diyeyim din adamlarının yaptığı gibi, yapa geldiği gibi öyle canınızın istediği gibi Kur'an'a yaslayıp, çok özür dilerim Kur'an diyorum yine, kutsal kitaplara yaslayıp bizlere bunu empoze edemezsiniz. Arz-ı mevut dediğiniz şey size Tanrı'nın vaadi falan değil. O zaman ben de diyorum ki, ben de diyorum ki bu bir kehanetten, bu bir e, dogmadan öte bir şey değil ise ben de size daha önce kısacık değindiğim, e, şimdi hayatta olmayan, uzak doğuda yaşamış, gözleri görmeyen ama bir kahinin pardon iki bin kırk sekiz yılıyla ilgili kehanetini söyleyeyim. Müslüman bir devlet, e, hatta Türk devleti olarak da tanımlanabiliyor, Avrupa'ya hakim olacak. Hadi bakalım biz de bunun peşinden gidelim. Öyle mi? Biz de bunu e, Tanrı bize vaat etti diyelim. Kahinin adını filan ki Baba Vanga e, kahinin adı. Hiç onu da karıştırmayalım. Diyelim ki Kur'an-ı Kerim'de Tanrı bize bunu söylemişti. Ee, biz Avrupa'ya hakim olacağız iki bin kırk sekiz yılında diye kolları sıvayalım. Neyimiz var neyimiz yok heba edelim. Ama bizim arkamızda öyle dünya devletiyim diyen, e, dünyayı kan gölüne bulayan, çeviren bir Amerika Birleşik Devletleri yok.
O yüzden biz attığımız adımı biliriz. Biz ne yapacağımızı da ne yaptığımızı da biliriz. Eğer bilmiyor olsaydık kırk yıldır bizi bu e, cehennem ateşiyle sınıyorsunuz. Bu terör denen lanet olası ateşle sınıyorsunuz. kırk yıldır başaramadıysanız bundan sonra hiç başaramazsınız. Üç evladımız ölür ki ben de bir anneyim, erkek çocuk annesiyim. Üç evladımız ölür, arkadan yüz on üç bin evladımız gelir. Biz bu ülkeyi böyle vatan yaptık. Anladınız mı? Biz gelip kimsenin toprağına konmadık silah zoruyla. Evet, atalarımız gelmiş, oralara gitmek istemiyorum şimdi. Hatta hatta bazı e, azınlıkların söylediği gibi biz buradaydık, Türkler üstümüze geldi. İyi güzel bir kardeşim de siz oradayken de siz, siz nereden geldiniz? Sizden önce kim vardı? Onu bir araştırsanız ya. Anadolu'dan kimler geldi, kimler geçti bir araştırsanız ya. Anadolu'daki ilk insanlık Kayra adında bir devlet benzeri bir topluluktu. Bunu bilseniz ya. Ya da Anadolu üstünde üç bin küsür uygarlık yaşadı. Bunu bir bilseniz ya. Hatta hatta şimdiye kadar yapılan kazılarda ya da e, arkeolojik bilgilerde elimize geçenler bunu bu kadar gösteriyor. otuz altı bölge, otuz altı bölgede üç bin küsür yerleşim yeri tespit edildi ve de bu uygarlıkların silsilesi gelmişi geçmişi hepsi kayıtlı efendim. Peki bunlar kesin mi? Hayır, kesin değil. Neden kesin değil? Çünkü kazılar hala devam ediyor. Araştırmalar hala devam ediyor. Belki başkaları da çıkacak. Belki Kayra'dan önce de birileri çıkacak. Benim söylediğim milattan önce yirmi beş pardon elli bin yıl öncesi. Ne kadar ürkütücü bir tarih geliyor size, değil mi? Masal gibi geliyor. O yüzden hala araştırmalar devam ederken bu bilgiler asla kesinlik kazanamıyor. Kazanamaz da zaten, çünkü hep gelişme halinde. Dolayısıyla e, biz buradaydık, Türkler geldi, biz buradaydık, Türkler üstümüze geldi, Anadolu'ya kondu. E, bunları bir kalem geçin, bunları bir kalem geçin. Biz burayı kanımızla, canımızla yurt edindik. Belki siz de öyle yapmışsınızdır, hiç itirazım yok. Ama bizden önce Roma İmparatorluğu vardı. Öyle değil mi? Roma İmparatorluğu vardı. Efendim bu konuyu burada bırakıyorum. Ee, diyorum ki Türklerin ne yapabileceğini henüz görmediniz. Türklerin kılına dokunduğunuz zaman bak canımızı çok acıttınız.
Ama öyle bir noktası var ki oraya dokunduğunuz zaman ne yapabileceğini henüz görmedim. Ben insan olarak, birey olarak kendimden pay biçiyorum. Bir noktası var ki insanın oraya dokunulduğu zaman gözü hiçbir şey görmez. Hiçbir şey görmez, tanımaz. Anladınız mı? Efendim şimdi bu zümrüt tabletleri hepiniz e, belki çoğunuz duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır ama o kadar çok e, şey buna da hikaye uyduruldu ki o kadar çok e, nasıl diyeyim söylence demeyeceğim ama pek çok herkes kendine mal etmek için, özellikle Yunanlar kendine, yani Yunan medeniyeti o dönemde kendine mal etmek için e, çok fazla çaba harcadı ama bu zümrüt tabletler Moğollara ait efendim. Moğollardan geliyor e, ve de ve de şu anda yani bir yüzünde ne anlatıyor, öbür yüzünde ne anlatıyor şimdi size bir bir açıklayacağım. Şu anda da Londra'da yapılan bir açık arttırmada iki nokta iki milyon dolara satılıyor ve de Katar alıyor. Katar'da e, Doha kentinde İslami Eserler Müzesi, eğer yanlış söylemiyorsam, e, orada koruma altına alınıyor bu tablet, zümrüt tablet. Şimdi zümrüt, e, başından başlıyorum. Hermetik yazılar içinde en önemlisi zümrüt tabletteki yazı olarak gösteriliyor. Çünkü bu tablet e, Hermes'in lahitinde, lahtinde ellerinin arasında bulunduğuna dair bir e, yorum var, bir açıklama var. E, zümrütün rengi yeşil olduğu için aslında e, yani ilk insanın tarımını düşünürseniz ekini sembolize ediyor. Kaldı ki ben de bir çiftçi çocuğuyum. Biz buğday ektiğimiz zaman buğdayda, pardon Nisan'da buğdaylar öyle bir yeşerir ki zümrüt yeşili derdik. Hatta ben ona zümrüt denizi derdim. Öyle bir dalgalanır ki o buğday tarlası yemyeşil. Dolayısıyla zümrüt gibi tanımlaması buğday içinde, daha doğrusu eşittir bütün ekin çeşitleri içinde kullanılır. Zaten tablette yazılanlar da bunu doğrulamakta ama bunun dışında okült gelenekte de bilgelik sembolüdür. Çünkü tabletin yazılı maddelerine tek tek bakarsanız eğer, ben oralara girmeyeceğim, nasıl bir bilgelik yattığını göreceksiniz.
E, ve de hermetik sayılan yazıların pek çoğu Mısır'a ait, yani yazılar Mısır'a ait e, ve de bugüne kadar hep Yunancası araştırılmış ama bulunamamış Arapça versiyonları. yirmi versiyonu bulunmuş ya da belki çevrilmiş ama hepsi Arapça efendim. Moğol Babür zümrütü de deniyor buna bir çeşit, çünkü ön yüzünde Şii duaları var. Zümrüt tabletin ön yüzünde Şii duaları var ve de on iki imam ismi var. on iki e, sayısının nereden geldiğini, Leonardo Vinci'ye kadar ya da e, on iki hem İslamiyet'te hem Hristiyanlıkta neden on ikinin bu kadar önemli olduğunu çok net burada gösteriyor. on iki imam ismi var. Babür İmparatorluğu'nun hazinesine ait Kızılkale, Yeni Delhi yani Hindistan var şeyde e, tabletin bir yüzünde Şii duaları ve bu on iki imam ismiyle birlikte. Arka yüzünde tabii ki bir bilgelik kesinlikle var. Çünkü ben tek tek o maddeleri okudum ama uzun zaman alacağı için buraya taşımadım. Siz araştırırsanız göreceksiniz zaten e, bazı sitelerde var mevcut. Arka yüzünde de Moğolların doğa sevgisini dile getiren yaprak ve de ağaç oymasına benzer şekiller var. Tamamen bu şeyle işlenmiş, oymaya benzer şekillerle işlenmiş. Bu da Moğolların doğa sevgisini gösteriyor efendim. Ama, ama bu zümrüt tablet öylesine çok sahiplenilmeye çalıştı ki, öylesine farklı anlamlar yüklendi ki, zümrüt olması da o kadar güzel ki bilgisayarınızdan bakabilirsiniz, pırıl pırıl ışıldıyor. Zaten sarayda neden bütün imparatorluklarda ve bütün bizim Osmanlı sarayı da dahil, e, padişahları da dahil neden zümrütün çok kullanıldığını, e, nasıl bir uğur getirdiğini, nasıl bir anlam yüklendiğini zümrütü mücevhercilikte de araştırırsanız e, nasıl bir e, pozitif enerji verdiğini insana görmeniz çok kolay efendim. Şimdi e, evet mücevhercilikte dedik ama e, mücevherciliğe gitmeden önce ben e, bu evet Moğollara, yani Orta Asya'ya ait bu tablet. Hiç lamıcımı yok. Ama bir de şunu söylemek istiyorum, mücevherci dostlarımla da paylaşırım. Bu Kolombiya kıyılarında, <clears throat> okyanusta Batık olarak bulunan bir gemi var biliyorsunuz. Ve de içindeki zümrütlerin yere nasıl saçıldığını, taşıdığı onca ganimetin nasıl açılıp kutusundan, sandığından her ne, neyle taşınıyor idiyse nasıl saçıldığını, o zümrütlerin her birinin ceviz büyüklüğünde olduğunu ama ama gizli olan bölmelerde ya da daha korunaklı olan yerlerde zümrüt ya da yakut ya da benzeri başka bir değerli taş, belki bu tablet benzeri bir şey var mıdır yok mudur? Efendim henüz bilinmiyor ve ben çok merak ediyorum. Aslında Kolombiya'ya gidip oradan e, Büyükelçilikten de izin isteyip orada bir araştırma yapmayı çok istiyorum ama Kolombiya deyince akla mafya geldiği için pek de açıkçası gidip doğru bir şey olduğunu düşünmek istiyorum. İstemiyorum çünkü bunu asıl yapması gerekenler bu pırlanta ve mücevher ticaretini yapan ülkeler, devletler ve de şirketler, firmalar, markalar diye düşünüyorum. Evet, pırlantanın tek sahibi var. Daha doğrusu ticaretini elinde tutan Rusya ki Rusya şu anda Orta Doğu'da ki gelişmelerden ötürü Ukrayna düştü düşecek. Putin son derece mutlu mesut çünkü rüzgar onun tarafına, lehine döndü ve de Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'da başaramadığını şimdi Kızıldeniz'de başarmak istiyor. Umarım Tanrı buna da izin vermeyecek. Çünkü onlardan büyük Tanrımız var. Efendim bugünlük de, bugünlük de bu kadar diyorum. Haftaya yine bir sanat diyelim, bir romanla birlikte olalım. Koşullar ne olursa olsun bilgiden uzak kalmamak adına lütfen kendinizi kapıp koyuvermeyin. Çünkü bizim güçlü olmamız gerekiyor nokta. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.